110. Bölüm. Medine'den koşup gelenler arasında henüz delikanlılık günlerinde olan Cabir bin Abdullah da vardı. Cabir, Medine'de vedalaştığı babasından ayrılırken onu bir daha sağ olarak göremeyeceğini iyiden iyiye sezmiş bulunuyordu. Bu defa onu şehit edilmiş haliyle görecekti. Fakat büyükler onu babasının yanına yaklaştırmak istemediler. Cabir, göreceği manzaraya tahammül edecek yaşta değildi. Ama Cabir buraya kadar babasını görmeden gitmek için gelmemişti. Kolundan tutanlar, göğsünden itenler bulunsa da bir daha görecekti sevgili babasını. Şehidin üzerindeki örtüyü kaldırmak isterken hala onun elini tutmaya çabalayanlar vardı. Ve nihayet Cabir örtüyü kaldırdı. Bir ceset gördü perdenin altında. Her tarafı delik deşik edilmiş, kıyma gibi doğranmıştı. Bu cesedin babasına ait olduğunu kimse iddia edemezdi. Buğulanan gözlerini yanındaki tanıdıklara çevirdi. Dilin ifade edemeyeceği duygularla baktı onlara. Ne bileyim ben bu cesedin babama ait olduğunu demek istiyordu sanki. Bu bakışlardan bu mana çıkartılırdı. Adamlardan biri yerde yatan cesedin ayak parmaklarını gösterdi. Biz de onu ancak parmaklarından tanıyabildik demek ister gibiydi. Cabir artık itiraz edemezdi. Dün kendisini öpen, koklayan, Resulullah Efendimiz'den sonra senden daha aziz bir varlığı dünyada bırakmış değilim oğlum diye sarılıp vasiyet eden baba, demek kıyma haline gelmiş olan bu vücuttu. Bir anda Cabir'in yüreği babasının vücudundan farksız hale geldi. O vücut ne derece doğranmışsa bu kalpte o kadar perişan olmuştu. Gözlerinden süzülen yaşların neye aktığını bilmeyecek hale gelmişti. Devamlı ağlıyordu. Halk onu teselli ediyor, ağlama diyorlardı. Nebiler Serveri Efendimiz ona şu sözleri söyledi. Babana ağlasan olur, ağlamasan da olur. Şunu iyi bilesiniz ki, siz onu kaldırıncaya kadar melekler onu hep gölgelemekteydi.
Vakit geçirmeden şehitlerin gömülmesi lazımdı. Her birinin cenaze namazı en büyük imamın ardında, en değerli cemaat tarafından kılındı. Hiçbiri yıkanmadı, kefenlenmedi. Ancak şehitlerden Hanzala'nın melekler tarafından özel olarak yıkanmış olması Resulullah Efendimiz'i hayrete düşürdü. Medine'ye geldikten sonra durumu onun bir gecelik hanımından sorduracak ve o sabah yıkanma fırsatı bulamadan savaşa koştuğu haberini alacaktı. Ayrıca Hanzala şehitler arasında burnu kulağı kesik olmayan tek şahıstı. Kadınlar onu acıdıkları için bırakmış değillerdi. Ama Hanzala'nın müşrikler safında bulunan ve koyu bir kafir olan babası Ebu Amir Rahip, oğlunun cesedine işkence yapılmasına engel olmuştu. Şehitler açılan mezarlara elbiseleriyle ikişer ikişer gömüldü. Hazreti Hamza, Musab bin Umeyr'le birlikte gömülmüştü. Musab'ın cesedi getirilince Resulullah Efendimiz yaşlı gözlerle şu ayeti okudular. Müminlerden öyle adamlar var ki onlar Allah'a verdikleri sözde durdular. Onlardan kimi canını feda etme adağını yerine getirmiştir. Kimi de bu adağı yerine getireceği zamanı bekliyor. Onlar verdikleri sözü asla değiştirmemişlerdir. Dinleyenler, Resul-i Ekrem Efendimizin anlatmak istediği hakikati anlamış bulunuyordu. Resulullah Efendimiz gömülmek üzere getirilen iki kişiden hangisinin daha çok Kur'an bildiğini soruyor, çok bileni kıbleye göre ön tarafa koyuyorlardı. Bir kısım Müslümanlar şehitlerini Medine'ye götürmeyi kararlaştırdılar. Develere yüklediler ve yola çıktılar. Bu arada Amir bin Cemuh'un oğulları da babalarını bir deveye yüklediler. Ama deve sanki yere çakılmış gibi tek adım atmıyordu. Sağa sola, geriye çekilince rahat rahat yürüyor, yönünü Medine'ye çevirdikleri zaman adım atmayı bilmiyordu. İçlerini dolduran acıya bir de deveyi yürütebilme derdi eklenmişti.
Çaresiz kalınca, bunda bir hikmet olmalı dediler ve Peygamber Efendimizin huzuruna vardılar. Durumu anlattılar. Efendimiz bunun ilahi bir ihtar olduğunu kabul ederek götürülen şehitlerin geri getirilmesini ve Uhud'da gömülmesini emrettiler. Emir derhal yerine getirildi. Medine yolunu tutmuş olanlara haber salındı, şehitleriyle geri döndüler. Böylece Amr bin Cemuh'un "Allah'ım artık beni bir daha geri döndürme" duası tam anlamıyla gerçekleşmiş oluyordu. Şehitlerin gömülmesi sona erince Resulullah Efendimiz arkadaşlarına döndü. "Kalkın, saf halinde durun. Rabbime münacatımı arz edeyim" dedi. Herkes kalktı. Sultanı Enbiya Efendimizin ardında saf halinde durdular. Efendimiz ellerini kaldırdı. Hüzün dolu kalbinin ifadelerini Cenab-ı Mevla'ya arz etmeye başladı. Allah'ım, her türlü hamd sana mahsustur. Allah'ım, senin genişlettiğini daraltacak, daralttığını genişletecek yoktur. Senin hidayet vermediğini doğru yola getirecek, hidayete kavuşturduğunu saptıracak bulunamaz. Senin vermediğini verecek, verdiğine engel olacak kuvvet bulunamaz. Yaklaştırdığını uzaklaştıracak, uzaklaştırdığını yakına getirecek yoktur. Allah'ım, bereketlerinden, rahmetinden, ikramından ve hazinenden bize bol bol nasipler ver. Allah'ım, bitmeyen, değişmeyen daimi nimetini diliyorum. İhtiyaç gününde vermeni, korku gününde emniyet bahşetmeni diliyorum. Bize verdiğin ve vermediğin şeylerin şerrinden sana sığınırım Allah'ım. Bize imanı sevdir, kalbimizde süsle. Küfrü, fasıklığı ve isyanı çirkin göster ve bizi doğru yolun yolcularından eyle. Allah'ım, bizi İslam dini üzere vefat ettir. Müslümanları bize sevdir, salih kullarının arasına kat. Pişman olmadan, fitneye uğramadan yaşamayı nasip et. Allah'ım, peygamberini yalanlamaya, senin yolundan alıkoymaya çıkan kafirleri mahvet. Azabını ve azabının fena akibetini onların tepesine indir.
Ashab-ı kiram, Efendimizin bu duasına hep birlikte can ve gönülden amin diyorlardı. Dua bittikten sonra Resulullah Efendimiz keder dolu bir sesle şunları söyledi. Ben bunların şahidiyim. Hiç şüphe yok ki Allah yolunda yara alan bir kişiyi kıyamet günü Allah Teala yarasından kanları aka aka getirecektir. Yaradan akan kanın rengi yine kan rengidir. Fakat kokusu misk kokusudur. Müşriklerin harp meydanında bıraktıkları ölülere Müslümanlara yapılanların aynını yapma imkanı vardı. Bu fikir, bağrı yanık Müslümanlara alınabilecek bir intikam yolu göstermiş bulunuyordu. Fakat Nebiler Serveri Efendimiz ilahi kontrol altındaydı. Adım adım takip edilmekteydi. Nitekim bu konuda tutulacak yolu da Cibril-i Emin'in getirdiği vahiy halletti. Şayet ceza verecekseniz, size yapılmış olanın dengi olan bir cezayla karşılık veriniz. Fakat eğer sabrederseniz, yemin olsun ki bu yol elbet daha hayırlıdır. Sen sabret ey Resulüm. Senin sabrın ancak Allah'ın yardımı ve inayetiyledir. Onlara mahzun olma. Yaptıkları hile ve tuzaklardan dolayı da daralma. Hiç şüphe yok ki Allah kendisine saygı duyan ve iyilik yapanlarla beraberdir. Bu ayet gelince Resulullah Efendimiz müşriklerin ölülerine işkence yapılmasına izin vermedi. Cezanın Allah Teala'ya bırakılmasını ve mükafatın da ondan beklenilmesi yolunu tutmayı tercih etti. Ve Medine'ye hareket emrini verdi. Böylece bir gün evvel gelinen yoldan 100'e yakın arkadaşlarını Uhud'da bırakarak döndüler. Orada gömülen şehit sayısı 97 kişiydi. Vücutlar yaralı, gönüller yaralıydı.
Resulullah Efendimizin emrine uygun hareket ettikleri zaman zaferi kazandıklarını, emrin çiğnendiği zaman kendilerinin de çiğnendiğini gözleriyle görmüşlerdi. Ne olurdu geçidin başına dikilen ve bir yere ayrılmamaları sıkı sıkıya tenbih edilen Müslümanlar söz dinleselerdi, şu yolu zaferi kazanan insanlar olarak dönselerdi. Onlar bulundukları yeri Müslüman ordusunu perişan etmek ve mağlup düşürmek için terk etmiş değillerdi. Ancak gözlerini bürüyen ganimet derdi, tedavisi imkansız dertlerin başa gelmesine sebep olmuştu. Acaba yerlerinde dursalar, Peygamber Efendimizin onlara "Siz muharebeye katılmadınız, ganimetten hisse almaya da hakkınız yok" diyeceğini mi sanıyorlardı? Yahut savaşanlara nispetle pek az bir şeyle gönüllerinin alınacağı endişesi mi yer tutmuştu gönüllerinde? Böylece Resulullah Efendimizin muharebe başlarken geçit yerini muhafaza etmelerini sıkı sıkıya tenbih ettikten sonra hiçbir insan kendine takdir edilen rızık kendini bulmadıkça ölmeyecektir. Allah'tan korkun ve rızkınızı güzel yollardan arayın buyurmasındaki hikmet gün gibi açığa çıkmıştı. Efendimiz o sözleri söylenmesi en lüzumlu olan zamanda söylemiş. Fakat gözleri bürüyen mal hırsı bunca insanın şehit düşmesine, yüzlerce yüreğin yanmasına, kadınların dul, çocukların yetim kalmasına sebep olmuştu. Resulullah Efendimiz bu konuyu daha fazla deşmemiş, nasıl kardeş oluyorlar, bize insaflı davranmadılar demekle yetinmişlerdi. Medineliler mağlubiyet haberlerini duymuşlardı. Kimin öldüğü, kimin yaralandığı hakkında çeşitli haberler geliyordu. Duyulanların doğru olmaması dileğiyle doluydu gönüller. Üzüntü dolu yüzler, sevdiklerini görememe korkusuyla dolu gözler yolları doldurdu. Kadınlı erkekli pek çok insan yollara dökülmüş, gelenleri karşılıyor, görmek istiyorlardı. Ve nihayet ordu sükun etti. Pek çoğu yaralı bir vücutla dönmekteydi. Ayrıca Nebi Ekrem Efendimizin savunma harbi yapmasına karşı çıkanların gönülleri de feci şekilde yaralı bulunuyordu.
Orduyu karşılayanlara kimlerin şehit düştükleri sıralanıyordu. Cahş kızı Hamne önce kardeşi Abdullah bin Cahş'ın şehit düştüğünü duydu. Tevekkülle karşıladı. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun ayetini okudu. Biz Allah'ın yarattığı kullarız. Yine O'na döneceğiz manasına geliyordu. Daha sonra Allah ona rahmetiyle, mağfiretiyle muamele buyursun dedi. Hamne'nin akrabasından olmak üzere duyduğu ikinci şehit dayısı Hamza'ydı. Onun hakkında da aynı ayeti okudu. Allah'ın bağışlamasını diledi. Şehitler sayılmaktaydı. Biraz sonra kocası Musab bin Umeyr'in de şehit düştüğünü duyduğu zaman Hamne feryadı bastı. Resulullah Efendimiz bu sahneyi gördüğü zaman kadının yanında kocasının ayrı bir yeri vardır buyurdular. Dinar ailesinden bir kadın da kendi ocağından ayrılan 3 kişiyi bekliyordu. Uhud'daki can pazarına babası, kardeşi ve kocası katılmıştı. Fakat gözleri aradıklarını bir türlü göremedi. Her birinin şehadet şerbetini içtiğini duyduğu zaman metanetini kaybetmedi. Hürmetle, edeple Resulullah'ın huzuruna ilerledi. Ey Allah'ın peygamberi! Sen sağ olduktan sonra uğranılan musibetlerin hiçbiri önemli değil dedi. Bu söz, imanın süslediği, Allah'a ve Resulüne bağlılığın en son mertebesine ulaştığı bir kalpten yükselen samimi duygunun ifadesiydi. Bir tek cümleden ibaretti. Fakat değerini takdir edebilecek olan makam da sadece bir taneydi. Bu söze Yüce Mevla tarafından nasıl bir değer biçildiği yine onun huzuruna varıldığı zaman belli olacaktı. Orduyu karşılamaya çıkanlar arasında henüz 14 yaşlarında küçük bir delikanlı vardı. Muharebeye katılmak istemiş fakat Efendimizin izin vermemesi üzerine diğer çocuklarla geri dönmüştü. Bu defa dönenler arasında babasını arıyor, sağa sola koşuyor, bir an önce ona kavuşabilmek, sarılıp koklamak istiyordu. Nihayet Resulullah Efendimiz onu gördü. Ebu Said-i Hudri değil misin? Evet ey Allah'ın Resulü. Baban için Allah'ın mağfiretini dile.
Ebu Said, peygamberinin maksadını anladı. Babasız kaldığını ve evine tek başına döneceğini, ailenin büyüğünün sağ salim döndüğü müjdesini götüremeyeceğini düşündü. Gözlerinden yaş boşandı. Evde dört gözle bekleyenlere gidip, "Babam şehit düşmüş" demenin ezikliğini ta kalbinin derinliklerinde hissetti. Artık evin idaresi kendi omuzlarına çökecekti. Hem yetim olmanın acısı, hem küçük yaşta aile reisi olmanın sorumluluğu beraberce yakalayıvermişti onu. Peygamber Efendimiz Medine'ye giriş yerinde Sa'd bin Muaz'a döndü. "Sizi mescide kadar yormayalım. Gidin, evlerinizde istirahat edin. Yaralılarınızla meşgul olun" dedi ve onlar ayrıldılar. Fakat Sa'd, Efendimizle birlikte mescide kadar gelmeyince gönlüne söz anlatamayacağını biliyordu, ayrılmadı. Peygamberler Sultan Efendimiz yaralıların mescitte tedavi edilmesini emrettikten sonra zırhını çıkartmak üzere odasına girdi. Kılıcını Hazreti Fatıma'ya uzattı. Temizlemesini söyledi. Zırhını çıkardı. Bu arada müşrikler bir daha bize böyle bir musibet ulaştıramayacaktır diyorlardı. Müslümanların mağlubiyetle dönmesi ve özellikle şehit veren çocukların, kadınların feryatlarının yükselmesi bir kısım kişilerin yüzlerinde memnuniyet izlerinin görülmesine sebep oluyordu. Bunlar kalplerinde küfür ve nifak bulunanlardı. Yahudilerin oturup Müslümanlar için gözyaşı dökmeleri beklenemezdi. Münafıklarsa uğranılan bu mağlubiyeti kendileri için kazanılmış bir zafer olarak düşünüyorlardı. Katılmadıkları bir savaş kendi adlarına kazanılmıştı. Mekkelileri tebrik etmek, takdir etmek geliyordu içlerinden. Kendi aralarında müşriklerin elde ettikleri zaferi kutluyorlardı. İbn Selül, ben büyüğüm doğruyu düşünürüm diyen bir ifadeyle. Söz dinleselerdi orada canlarından olmazlardı. Gitmeyin dedik, tecrübelerimizi dile getirdik fakat bir türlü anlatamadık diyordu. Anlatamadınsa ey İbn Selül üzülme çünkü Kureyşliler onlara anlattı. Sen hiçbir zaman onlara bu derece güzel anlatamazdın. Aslına bakarsan ben böyle anlamalarına daha memnunum.
Aydınlığa Doğru programımızın 110. bölümünü dinlediniz.